Buruk diyor ya Uğurkan. O burukluğun sebebini bir...
Ha, evet. Ben şaşır, nedir burukluğun sebebi?
Ne biliyor musun?
Ne?
Bugün çünkü Özde'yle de bir şeyler yaşamış. Abi sen anlat istersen, senden dinleyelim.
Ha.
Çünkü o gün benim de dikkatimi çekti biraz. Alt sıralardan gelip birinci sırada Özde, ikinci sırada Ceren vardı. Üçüncü sırada kim vardı?
Elif. Elif vardı.
Elif vardı. Sen dördüncü sıradan geldin.
3 puan gerisinde 4.
Tak diye kolyeyi kaptın.
Evet.
Ne oldu?
Aa, burukluk.
Anlat.
Seray Hanım, ben pek önemsemiyordum kızların dediklerini. Daha sonradan bana dediler ki, çok sevdiğim birisi var burada. Dediler ki sen kolye aldığında güvendiğim birisi Özde ile dediler Ceren'in suratını görme. Nasıl şişti yüzleri, nasıl somurttular. Ben de dedim ki saçmalama, göstermezsen inanmam.
Dördüncü sıradan yükseldi ve geldi kolyeyi.
Bir ben tebrik ederim.
Kaptı diyorum artık.
Teşekkür ederim.
Kaçıncı kolye?
Ben de o an farkında değilim tabii, kolye alıyorum falan. Sonra o bakışları görünce benim moral bir bozuldu. Çünkü aynı şekilde Rabia ile arkadaşken Rabia kolye aldığında kenarda sevinirdim. Özde kolye aldığında da yine onun için böyle bakmazdım. Beni kırdı yani. Onun için Özde'ye kırgınım ama telafi etmek yerine hala o da böyle sürdürüyor.
Nasıl?
Şimdi şöyle bir şey var. Benim suratımın asılması kadar normal bir şey yok. Çünkü 4. haftam ve 4 haftanın sonunda hala yine bir puanla kolye kaybediyorum yani. Bu sen değil, herhangi bir başkası olsa da benim suratım asılır. Zaten ben sen aldığın için özellikle röportajımda bile söyledim. Ceren'in alacağına tabii ki de bir benim almasına sevindim. Ama ben alamadığım için tabii ki de üzgünüm. Çünkü ben bu yarışmaya geçerken uğramadım bir ben. Ben bu yarışmada kolye almak ve şampiyon olmak için varım. Sen benim arkadaşımsın, orası okey, cepte. Ama senin kolye almanı tabii ki de bozulacağım. Çünkü 4 haftadır bir puanla kolyeyi kaçırıyorum. Zaten benim hırsımda ve benim tarzımda ve tavrımda olan birinin bir ben kolye aldığında bozulmaması zaten sahte olan bir şey olurdu.
Ama arkadaşın yani.
Çünkü ben, hayır benim arkadaşım, tebrik ettim zaten, etmedim mi?
Ama daha Tebrik edebilirdin. Hayır, daha önce de arkadaşlarken kolye
Tebrik ettim. Tebrik etmediğim bir durum yok bu
Hayır,
almıştı bir ben.
konuda.
ifade olarak orada senin ifaden zaten başından beri çok da böyle mutlu mutlu değildin kombinin beğenilmediği için.
Söyleyeceğim.
Yani çünkü oraya kadar iyi geldin, cuma günü kaybettin.
Evet. Tabii ki de.
Yani onu zaten hissettin gibi. Ama mesela bu Ceren'e de gidebilirdi, başkasına da.
Tabii ki de.
Bir ben olunca en azından bir rahatlamış olabileceğini düşünüyordum ben. Sen bayağı bozuldun.
Zaten ben yorumumda şunu söyledim. Ceren alacağını bir ben alsın. O anlamda bir sıkıntı yok. Ama ben 4 haftadır bir puanla kaçırdığım için çok üzgündüm. Bunun bir ben olmasından ötürü suratımın asıklığı değil. Kime kaptırsam zaten o an suratım düşerdi. Ve ne olursa olsun ben her zaman söylüyorum. Biz burada rakibiz. Evet arkadaşız, orası başka ama rakibiz yani. Bunu ben hep söylüyorum. Ben bunu söyledikten sonra orada sahte sahte gülüp bir beni ekstra alkışlayamazdım.
Peki konu devam etti mi?
Alkışladım, tebriğimi de ettim.
Mesela cuma günü oldu final. İşte bir ben kolyeyi kazandı, sen alamadın. Arkadan geldi, sizi geçti Ceren'i de, seni de ve Elif'i de.
Ve kolyeyi aldı. Hafta sonu ne yaptınız? Siz normalde hafta sonları buluşup beraber vakit geçiriyorsunuz, konuşuyorsunuz. Bu hafta sonu tek bunun üzerine konuştunuz mu?
Bir ben konuşmadık demiş ama gayet sosyal medyadan da mesajlaştık yani.
Sadece sosyal medyadan konuştuk dedim. Gayet sadece sosyal medyadan haberleştik. Normalde daha çok konuşurduk.
Peki normal hayatınızda bundan önce sosyal medya üzerinde mi görüşüyordunuz? Yoksa
Telefonla.
Hayır, yani normal mesajlaşıyorduk, ediyorduk falan da bunu mesela ekstra buna bile alınmış olması bence tuhaf çünkü
DM, yoksa WhatsApp'ta? İlk defa mı bu hafta böyle görüşme oldu sosyal medya
En
Sosyal medyadan
üzerinde?
kısa bu hafta oldu.
mesajlaşmışlar.
Aa, o zaman büyük bir şey bu.
Stratejik arkadaşlık bitiyor.
Bir de bir şey daha söyleyeceğim.
Ha bir dakika, niye bu hafta sosyal medyadan mesajlaştınız?
bizim stratejik bir arkadaşlığımız yok Rüya.
Manası nedir?
Ben öyle düşünmem.
Niye mesajlaşmadınız?
İçinde gelmedi demek ki.
Komik bir şey paylaşmış. Ben de ona cevap verdim. Ben yazdım ona.
Ha, sen yazdın.
O da öncesinde gene öyle bir cevap verme şeylerimiz oldu hikayelerimize. Onun dışında mesela bir önceki hafta arayıp uzun uzun stratejiler hakkında konuşmuştuk mesela.
Ama bu hafta demek ki senle strateji yapmak
Stratejik arkadaşlık.
Yani içinizde gelmedi birbirine konuşmaya demek
istemedi belki de Özde. Çünkü
Şimdi şöyle bir şey var benim...
ki.
sonuçta 5, kaç 6 kolyen var senin. Onun da 7 kolyesi var.
O zaman ben de şöyle bir alınganlığa gireyim. Moralim aşırı bozuk. 4 haftadır kolye kaçırmışım. Hafta sonum kötü geçmiş. O zaman bir benim beni arayıp iyi misin bak moralini bozma bu hafta da sen alırsın deyip teselli etmesi gerekiyordu. O zaman ben bu açıdan bakayım.
Hayatım kız senin zaten 7 tane kolyen var. Senin niye teselli
Hayır
Bir şey
ediyorsun?
mesela ben de o zaman bu açıdan bakayım yani.
söyleyeceğim.
Öyle bir şey
Bir şey
Ama daha 6.
yok ki ben böyle şeylere
söyleyeceğim.
kolyesini aldı o.
alınmıyorum.
Yani senden daha önceden yarışmada pardon.
Bir bencim sen kazandın kolye özüne verseydin ya.
Hayır niye versin hayatım?
<laughs> Verseydin yani mutlu olur ya.
Özde abla koşayım getireyim mi kolyemi?
Niye versin?
Hayır.
Hayır yani şimdi bak
Bir şey diyeceğim.
Ne diyeceğim çok merak ettim ya.
bir ben ilk günden beri burada olan bir yarışmacı, sen biraz daha sonra geldin. Sonuçta süre olarak bakarken öyle değil mi bir ben?
Daha şu an istatistiksel olarak daha iyi o benden. Benim şuna şey yapıyorum dedi ya, geçerken uğramadım ben buraya. Ben buraya gelirken aman aman nelerimi bıraktım, başıma da gelmeyen kalmadı.
Herkes için öyle.
Herkes hırslı olsun. Evet bir yarışmadayız ama şu var. Ben sevdiğim insanlara bunun duygusallığını da yansıtıyorum biraz. Tabii ki de ben aldığım için havalara uçmayacak. Ama en azından bu tepkileri vermemeleri çok fazla hırslı. Ben de hırslıyım ama gece yatağa başımı yastığa koyduğumda hırslıyım. Burada olması gerektiği kadar hırslıyım. Ben hiçbir zaman hatırlamıyorum Özde kolye aldığında oradan somurttum. Ceren'e somurttum.
Hiç somurtmadın sen, yok.
Rabia ile iyiyken ona da seviniyordum. Sadece kırgınlığım bu yüzden ve haklı olduğumu düşünüyorum ama...
Ya sen kırgın değilsin, gıcıksın, gıcık.
Ya bir hafta önce, bir dakika, bir hafta önce hatırlıyor musunuz?
Sen öyle olsun istiyorsun.
Bir konu açıldı. Bir hafta evvel Rabia'nın kıyafetini taklit edip geleceğim geriden alacağım dediğinde sen de orada yine Özden'e demişti. Pardon dedi, arada ben de varım ki orada birinci sırada değil ikinci sıradaydın.
Evet. Yani beni de aşıp kolye alması gerekiyordu.
Ki burada birinci sırada daha da enteresan oldu. Bak dikkat et, bir hafta evvelden sinyalini verdi Özde bozulacağını zaten.
Bir hafta evvel mi?
Bir hafta mı?
Ya sonuç
Bir önceki hafta.
Daha öncekilerde belliydi.
itibariyle ben zaten bunun aksini savunmuyorum ki. Ben her zaman söylüyorum. Bir ben arkadaşım olabilir ama kolye yarışında...
Bir ben bozuluyor buna, anladın mı? Onu söylemeye çalışıyorum.
Ya tamam ama Seray Hanım eğer zaten bir ben beni tanıyorsa bu konuda bozulmaması gerektiğini öğrenmesi gerekiyor. Yani bunda bozulacak bir şey yok. Çünkü ben bu konularda bozulmuyorum. Yani ben neden insanlar için tavrımı ve Tarzımı değiştireyim ki ben böyle bir insanım zaten.
Bir benim bir iddiası daha var, onu da söyle madem. Dökülüyorsanız her şeye dökülün şurada. Madem konular açıldı artık çorap söküğü gibi.
Bu hafta kolye sende de.
Arkadaşınızdan sıkıldığını iddia ediyorsun ya Özde'nin.
Evet, arkadaşlığımızdan sıkıldı bence. Yani ben öyle sezdim. Toparlamaya çalışmıyorsa insan bir şeyi öyle bırakmak istiyordur.
Şimdi şöyle, ben ortada bir sorun görmediğim için toparlamaya çalışmıyorum bir ben. Ve ayrıca şöyle bir şey var. Benim sıkıldığım bir durum yok. Sen demek ki sıkılmışsın ki bunu dile getiriyorsun. Ben sıkıldım gibi bir cümle kullanmadım.
Ama şöyle bir şey var.
Sıkılınmaz zaten.
Özdeciğim ama şöyle, sen hani diyorsun ya benim tavrım bu, tarzım bu, tarzımdan ödün vermiyorum, tarzımdan ödün vermiyorum, tamam.
Evet.
Ama onun da bir duruşu var. Bu anlamda ona empati yapman gerekmiyor mu?
Tamam da şöyle bir şey var. Bu konularda alınması gerekmiyor. Anlatabiliyor muyum? Benim bakış açımdan.
Sana kızdım.
Ama alınıyorum diyor. Kendince alınıyorum diyor.
Kızdığım ne biliyor musun? Mesela senin o surat ifadelerin yüzünden bu iki çocuk orada bizle dalga geçebiliyorlar.
Çocuk mu?
Evet, siz iki çocuk.
Yanına geleyim, sen çocuğum gibi
Neyse siz bir şey
Hayır ya, bu ne
kalırsın.
söyleyeceğim.
çirkin itham ya, çocuk ne ya?
Konular büyüyecek. Kıyafet yorumuna geçelim. Siz bunu bir kendi aranızda konuşun.
Çok olgunsun gerçekten.
Yarın tekrar soracağız.
Örnek alıyorum seni.
Bir mevzu daha var Özdeciğim. Sen bunu bana söyleseydin ben bile bozulurdum. Bir ben hiç anlamamış demek ki. Bir ben şurada otururken Ceren'in mevzunda şu lafı kullandın. Sen de bulabiliyorsan bu sponsor gibi bir laf kullandın. Mesela bana bunu söyleseydin ben çok bozulurdum.
Ben de bunu kaçırdım.
Bulabiliyorsan bul demedim hocam.
Ne dedin?
Sen de sponsor bulsan sen de giyersin dedim.
Aynı şey, aynı.
Bulabiliyorsan bul çok başka bir şey bence.
Aynı şey.
Yok, aynı şey be Özdeciğim.
Bence aynı kapıya çıkmıyor.
Ya alttan alttan sürekli Özde bu lafları sokuyor zaten.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben sürekli kötü anlaşılmaktan çok sıkıldım ama.
Pamuk Prenses Özde Karaca.
Ben sürekli kendimi ifade etmek zorunda değilim bu evde.
Ağla istersen bir de.
Okey? İstersem ağlarım Ceren. Sana bunun hesabını vermeyeceğim.
Ama
Hiç umurumda değil biliyor musun?
Ben böyle bir şey söylemedim hocam.
şimdi kendini ifade edemediğini mi düşünüyorsun?
Bir dakika.
Ne?
Hayır, ben ne söylesem bir şekilde alıyor, o cümle farklı bir yere çevriliyor.
Nereye çevrildi şimdi hayatım?
Ben bulabiliyorsan bul demedim. Arkadaşıma bulabiliyorsan bul kelimesini kullanmam zaten. Dedim ki sen de bulabilsen sen de giyinirsin bir ben dedim.
Tatlı bu
Aynı bir
Ve ben...
bulamıyorsun demek.
şey ama.
Efendim?
İşte onun Türkçesi yani bulamıyorsun
Aynı bir şey demek
Tamam da ama bir şey söyleyeceğim.
demek.
İkisi arasında farklı bir niyet var. Bu biri art niyete giriyor, biri farklı bir niyete giriyor. Yani bir şey söyleyeceğim. Ben ciddi anlamda kendimi anlatmaktan ve tavrımdan ve tarzımdan, karakterimden sürekli yargılanmaktan sıkıldım. İnsanları karakterinden vurmuyorum. Burada tarzıyla vuruyorum ama bundan sonra insanlar böyle gelirse ben de böyle gideceğim. Bitti. Nokta.
Sen öyle geldiğin için biz böyle gidiyor olmayalım.
Başka da bir şey kullanmıyorum. Seninle muhatap değilim.
Yani
İyi niyetli mi?
Sponsor sen de buluyorsun.
Nasıl niyetli olduğunu?
sen alsan sen de kullanırdın, alabilsen. Hani yermek için belki kullanmamıştır.
Alabilsen demedim.
Hani sen alsan sen de
Ve bir şey söyleyeceğim.
Ben
kullanırsın dedi.
Şimdi ne anlam?
yermek istediğimde az önce Ceren'e yaptığım gibi yeriyorum zaten.
Ne yaptın da yerdin beni Özde?
Benim cümlelerim çok nettir yani, anladın mı?
Özde yermiş halim bu değil, emin ol.
Evet bu.
Yermiş halim bu değil.
Seni bugün çok güzel yerdim mesela, anladın mı?
Umarım sen de böyle yerilirsin o zaman.
Seni bugün mağazaya almayarak çok güzel yerdim.
Başka hiçbir şey demiyorum sana.
Ben cümlelerimi çok güzel yererim yapmak istediğimde.
Ya hiçbir şey yapamadın. Sen hala bak, sen hala olmayan özgüveninle
Kötü olmak istediğimde de olurum.
Korkak korkak konuşuyorsun.
Ya bu korkak halim mi cidden ya?
Gerçekten yaptığın hiçbir şey yok. Ben anladım artık
Bu korkak halim
Olmayan değil
Özde.
mi?
Özde'nin özgüveni.
Yok hocam
İyidir.
Yok yok hocam, benim özgüvenim de yok.
yok, özgüveni olsa bana o hareketi yapmazdı.
Ben prensesim, ben kraliçeyim.
Özde.
Sürekli kendilerince beni bir yere
Bak
Özgüvensiz
konumlandırıp
bir dakika,
Özde.
sonra o yerden indirmeye
Özgüveni vardır sanıyorum.
Yok hocam
bir
çalışıyorlar.
yok, özgüveni olsa bana onu yapmaz.
ben de diyor ya, bir ben de diyor ki Özde bu hırsının kurbanı olacak diyor.
Çoluk çocuğun diline düştük gerçekten.
Belki kötü niyetli olmayabilirsin ama hırsla söylediğin şeylerle bir ben şu an mesela sana kırılmış. Orada kendi bak. Bir ben ne zaman böyle hassaslaşıp böyle kımıldayamadığı zaman biliyorsun ki bir şeylere takıldığı zamandır.
Ben de şu an çok kırgınım. Seray Hanım, ben de şu an çok kırgınım.
Defalarca yaşadık.
Cümlelerimin alıp farklı yere çekilmesinden ötürü çok kırgınım. Ben arkadaşlarıma 28 yıldır hiç kendimi ifade etmek zorunda kalmadım. Benim arkadaşlarım niyetimi, kalbimi bilenler tamam ama sonuç itibariyle eğer bir ben beni azıcık tanıyorsa zaten bazı konuları farklı yere çekmemesi gerektiğini o da bilir.
Ama onlarla bir yarışmada, bir televizyon programında değilsin. Burada bir yarışmadasın.
Bir tek bunu kendi yapmıyor.
Hayatım dış duyumlar var. Bak burada siz bir şey yaptığınızda sosyal medya yorumunuz var. Sağdan soldan duyumlar var. Sen normal arkadaşların normal yaşadığını yaşıyorsun. Kendi aranızda kalıyor. Şimdi bu dış etkiler varken burada bir de yarışmada rakipken arkadaşlık kurmaya çalışıyorsunuz. Bir ben de alınabilir, kırılabilir. Kendisi kırılmış bugün bunları diyor.
Tamam, ben de şu anda diyorum ki benim kelimelerim de farklı yere çekildiği için ben de kırgınım. Ve hayatımda da ilk defa kırgın olduğumu belli ediyorum. Ben
Bir bene mi kırıldı?
Ben sana ne yaptım ki?
evet şu anda kırıldım, çok net bir şekilde kırıldım
Ben söyledim, bir ben
Ben bir şey yok.
yani.
söylemedi ki söylediğini.
Ama sen de öyle anlamışsın, onu söylüyorsun ya şu anda.
Öyle bir şey demedim. Bulabiliyorsa bulsaydın sen de kullanırdın dedin. Bulamadığımı söyledin sadece. Yermedin beni.
İşte bak bir şey söyleyeceğim.
Ama bu iyi bir şey değil ki, teknik olarak sana da dese birisi
Ha, yermedin ama
Ben bunu işte kötü niyetle söylemiyorum ama bu olaylar hep alınıyor.
bozulursun yani.
Benim bir şekilde kötü niyetle bir şey söylemişime çekiliyor.
Yo işte şimdi açıldı.
Ben bundan rahatsızım.
Bir dakika açtın.
Hayır hayatım.
Çok güzel, o da anladı. Hepimiz de anladık. Bitti.
Ama hala anlaşılmış bir şey yok. Şimdi bana dese ki Özde ya da o sana dese ki bir ben bulabilsen sen de bulsaydın dese sen bozulursun yani. Bu iyi bir şey değil.
Ya Seray Hanım, bir de az önceki söyledikleri de çok saçmaydı. Diyor ki ben insanları burada tarzından vuruyorum, karakterinden vurmuyorum diye bayağı bir konuşma yapıyor. Ben burada ağlıyorum diye alışverişlerde veya burada diye bana sürekli mağdur edebiyatı yapıyorsun diyen de o.
Ya sana mağduru sürekli söyleyen bir ben ya.
Bir saniye, sürekli insan, bir saniye, sürekli insanları karakterinden vuran da o, tamam mı?
Bir benle tartışmalarından beni katma artık ya. Senin derdin bir bense bir benle çözdür abi ya. Bıktım senden ya.
Ben de senden bıktım.
Her şeye Özde'yi katıyorsun. Abicim benim adımı kullanmadan da bir yerlere gelebilirsiniz, okey?
Burada her şeyi sen yapıyorsun çünkü. Sen yapıyorsun bunu.
Özde adını kullanmayın.
Kullanıyorum.
Özde sponsorlarına dadanmayın.
Yarışmadayız. Sen de bir yarışmacısın.
Özde demeden de bir gün podyumda kendinizden bahsettirebilirsiniz, okey?
Ben de kullanıyorum. Bu kadar basit. İnsanlara laf atıp atıp ondan sonra senin hakkında konuşmamamızı bekleyemezsin. Bunu sen sağlıyorsun zaten burada.
Sen o lafı bana attığın için o lafların karşılığını alıyorsun.
Ay sen hiçbir şey yapmıyorsun zaten.
Bu kadar basit.
Sen burada oturuyorsun.
Sen alttan alttan arkadan bir şeyleri yapıyorsun.
Sen hiçbir şey yapmıyorsun.
Ben sürekli önde yaptığım için kötü görünüyorum.
Allah Allah. Ben her şeyi yapıyorum
Özde.
Ama sen merak etme, senle de alakalı yapacaklarım var.
burada. Canını sıkma. Ya hadi işine ya.
Yeter artık.
Özde kendini ne zannediyorsun
Tamam, tamam,
Yeter artık ya, ben çok
çok merak
hadi.
sıkıldım,
Sana
ediyorum ya.
Yani
konuşmayacağım.
yeter artık ya.
şimdi bu tarz konuşmalarınız hiç
Bayağı iyi bir şey
Bir
yakışmıyor.
zannediyor.
sakin, bir sakin. Sen bence biraz sakinleşin.
Gerçekten ya.
Sen ne oldu? Sen niye kendini tutuyorsun böyle?
Şok oluyorum yani şu an olayların geldiği yere.
Neye şok oldun şu an?
O bir şey söylüyor, oradan o ona saldırıyor. Sen bana bunu yaptın.
Tamam, sen bugün Özde ile olan arkadaşlığında hırsından yalnız kalacağı kadar senin de getirdiğin nokta aslında
Evet. Evet.
Bay bay Özde falan.
arkadaşlarınızı yani aslında durup dururken olmuyor. Sen bugün Arkadaşınızı burada sorguladı. Özde de kendi tarafından sorgulamaya başladı. Yani
Yani bunu sorgulamadan önce benimle bazı şeyleri konuşsaydı zaten şu anda bu konuları konuşmamıza gerek kalmazdı, anlatabiliyor muyum?
Konuşsaydın konuşurduk.
Bu da iyi de bir şey söyleyeceğim.
konuşsaydın konuşurduk diyor.
Niye her şey benden bekleniyor? Niye her şeyi ben yapmak zorundayım ya? Benim anlamadığım bu yani, neden ben bir şeyleri yapmak zorunda olan merci miyim?
DM'de sen mi yolladın ilk? Ama Özde yani bugün seni mesaj DM'de yazan bir ben zaten. İlk o adım attı.
Hikayene cevap verdim.
İvana Hanım, bu bizim konuşmadığımız bir durum değil. Yani her hafta sonu sürekli illaki konuşmak zorunda olduğumuz bir durum yok. Yani evet, hayır, böyle her hafta her gün konuştuğumuz bir durum yok zaten.
Aa, öyle mi? Normalde ha.
DM'den konuşmuşuz, bir sorunumuz yok. Hafta sonu irtibatımızı ettik zaten. Ben bir sorun görmedim ki konuşayım.
Yani her gün böyle konuşan telefonda arkadaş değilsiniz.
Hayır, alakası yok,
Her gün
Tamam.
alakası yok.
birlikteyiz zaten de.
Hafta sonunda buluşuyorlardı.
Bugün kendisi söylemiş işte Özde sıkıldı mı acaba diye. Bunun mesela bunları biz konuşmadık bile, sürekli benimle alakalı bir şeyler konuşmuş. Şimdi de sonra gelip beni suçluyor. Ve bu çok kırıcı yani. Ve ben insanlara gerçekten kendimi anlatmak istemiyorum.
Ben seni suçlamadım.
Çok sıkıldım. Beni isteyen istediği gibi görebilir. Bitti artık ya. Ceren mesela, bakın ben ağlarken şu an karşımda pis pis gülüyor yani. Ben o kıza bunu yaparım. Çünkü hak ediyor. Bitti. Nokta.
Ama mesela şu an bir ben üzülüyor.
Ben de üzülüyorum. Şu an ağlıyorsam boşa ağlamıyorum.
Tamam, kendi aranızda konuşun bence burada.
Sinirlerim bozulduğu için ağlıyorum.
Tamam, bizim yanımızda bir yere kadar konuşabiliyorsun.
Mesela düşünsenize Uğurkan hocam bile benim söylediğim şeyi farklı anlıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Niye bu kadar buna üzülüyorsun?
Yani ben bu durumdan sıkıldım.
Peki sen bir izle o zaman.
Açın.
Bak bunlarda en iyi metot nedir biliyor musun?
Çok iyi.
Devamlı yanlış algılandığını düşünüyorsan karşı tarafta suç arama. İzle, dışarıdan bir bak dış göz olarak.
Ben kalbimi ve niyetimi bildiğim için...
Çünkü karşındakinin anladığı kadarsın Özdeciğim, hep bunu konuşuyoruz hayatım.
Hayır Seray Hanım.
Bak
Ben kendi kalbimi ve niyetimi bildiğim için insanların bunu farklı anlaması için kendimi düzeltmeyeceğim.
istediğin kadar yavrum, bak hayatım, güzelim. İstediğin kadar bil niyetini. Tamam, niyetin güzeldir, içindedir ama bir ifade şeklimiz vardır. Ben bunu çok yaşadım hayatımda. Karşındakinin anladığı kadar.
Ben de çok yaşadım.
Çünkü sert dururum. Onu kastetmesem bile alay etti derler. Halbuki bambaşka bir şeydir niyetim. Ben yıllarca kendimi anlatmaya çalıştım. Dolayısıyla bazı duruşlar, bazı enerjiler, yüksek enerjiler böyle anlaşılır. İzle. Demek ki karşındaki seni anlamıyor. Anlatabildiğin kadarsın. Onun anladığı kadarsın. Tamam. Birazcık burada sadece anlamıyorlar falan diye isyan etme. Bu genel tekrarlanan bir şeyse ki yarışma ortamındasınız, bir bak, bir izle. Onu da harcama, kendini de harcama, bir bak.
Yok, hayır, bir beni harcayacağım bir durum yok tabii ki de.
Ha, bir bak bence, bir bak.
Ben öyle arkadaşlıklarımı tek kalemde silen bir kız hiçbir zaman olmadım yani.
Tamam, bir bakın. Ben şimdi üzülme, bir bakın, bir sakin.
Bununla alakası yok. Ben sadece kendimi sürekli ifade etmek zorunda olmaktan ve bu evde sürekli...
Tamam ama bak buna bir bakman gereken bir yer demek ki.
Bak dinle, çok güzel bir şey söylüyor Özdeciğim.
Bakman gereken, devamlı tekrardan davranışlar, yaşadığın şeylere bakman gerek. Oraya dön bir bak, neden bunu yaşıyorsun? Bak.
Çünkü güçlü bir karaktersin.
Evet, belki o tarzdan,
Fazla güçlüyüm. Zaten rahatsız eden de bu.
Tamam.
konuşmadan.
Bazen senin böyle hassasiyetlerini, zayıf olduğun noktaları göstermen iyi bir şey. Bu zayıflık değil, bu insanlık, bu gerçeklik yani. İyi bir şey bu. Rahat ol.
Bak kızım, hakikaten dediği gibi belki söyleyiş tarzından, belki cümlelerin yan yana yanlış girmesinden kaynaklanıyor. Ben de çok şeyler çektim hayatta.
Tabii tabii ben de yaşadım ya, söylüyorum.
Yani yaşadım. Belki bazen hala yaşıyorum ama şimdi yaşamamaya çalışıyorum.
İnsanız, yaşıyoruz. Tabii ki çekeceğiz.
E tabii ki. Yani bak seyret onu. Şimdi